Gönülden Damlalar, dört kitap sensin. Dört kitabın sırrı sensin. Dön kendine, aşkla oku. Hakkın yolu, bil ki sensin. Edeple gel, aşkla oku. Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an, hepsi sensin. Aşkla oku. Cümle varlık, cümle zaman, hepsi sensin. Aşkla oku. Zebur denen bir mektuptur. Katibi Hak aşkla oku. Mektup senin vücudundur. Aşkla sarıl, aşkla oku. Tevrat senin sıfatların. Düşün onu aşkla oku. Cümle sıfat, hepsi zatın. Teslim ol da aşkla oku. İncil ruhun manasıdır. Tenden geçip aşkla zevk et. Ruh varlığın mayasıdır. Ruha erip aşkla zevk et. Kur'an ise nurdan geldi. Nura er de nurla zevk et. Muhammed'dir nurun adı. Nur da nuru nurla zevk et.